Değerli dostlar, kırk üç yıldır gazetecilikle meşgulüm. Hala gazeteciyim diyemiyorum ama gazetecilikle meşgulüm. Ve gazeteciliğin çok değerli, hatta hatta efendim çok kutsal diyebileceğim bir meslek olduğunu düşünüyorum. Fakat bilhassa son dönemlerde karşılaştığımız, yani içeride Türkiye'nin içinde karşılaştığımız efendim operasyonlarda, manipülasyonlarda, işte son bu bir aydan beri, daha uzun zamanda, bir ay aşan zamandan beri üzeri, sürekli olarak yiyip içtiğimiz her şey oldu neredeyse. C H P'nin, İmamoğlu'nun yolsuzlukları vesaire ilgili konularda gazetelerin ve gazete, daha doğrusu gazetecilerin çok yoğun biçimde işte bu şeylerin içerisinde olduğunu görüyoruz ve bir parçası olduğunu görüyoruz. Bu süreçlerde, bu dönemlerde de ki ta Gezi'den bu tarafa bu tür şeylerde gazetecilerin, tırnak içerisinde bunu söylüyorum, sürekli olarak işte zikredildiğini görüyoruz. Dolayısıyla tabii bu vesileyle gazetecilik de sürekli sorgulanıyor. Değerli dostlar, her yazıp çizeni gazeteci olarak düşünmemek lazım. Gazetecilik çok dürüst bir meslektir. Gazetecilik çok kutsal bir meslektir. Gazetecilik çok mesuliyeti olan bir meslektir. Ancak bunu o mesuliyeti idrak ederek yapanlara gazeteci denir. Gazetecilik okumakla veya efendim bir mecrada bir şeyler yazmakla veya sosyal medyada ağzına gelen konuşmakla gazeteci falan olunmuyor. O bakımdan mesleğimizin bu son dönemlerde bazı sorumsuzların, bazı hatta hatta efendim istismarcıların yüzünden çok büyük darbe aldığını düşünüyorum. Lütfen böyle sosyal medyada C H P operasyonu yapan, C H P'lilerin manipülasyonuna alet olan, efendim C H P'lilerin değirmenine, daha doğrusu bu soyguncu işlerinin değirmenine su taşıyanlara lütfen gazeteci demeyin. Veya gazeteciliği bu tür enfeksiyonlu tipler üzerinden değerlendirmeyin lütfen. Çok inciniyorum, çok üzülüyorum. Çünkü az önce bahsettiğim gibi kırk üç yıldan beri gazetecilikle meşgulüm ve bu mesleğe zerre kadar bir söz getirtmemek için, zerre kadar bu mesleğin kötülemesine sebep olmamak için inanın tabiri caizse ayranı üfleyerek içiyorum. Kimse, hiç kimse bir kuruşluk bir hak, bir iddiada bulunamaz aklında bununla ilgili. Veya yalan yazdığımı bilerek efendim yalan söylediğimi, şunun bunun operasyonuna alet olduğumu kimse söyleyemez. E şimdi affedersiniz ama bir taraftan, ki ben yalnız olmadığımı düşünüyorum, öyleyim zaten. Bir taraftan benim gibi bu kadar yılını gazeteciliğe efendim halel getirmemek, gelmemesi için azami gayret sarf edenler varken, e affedersiniz ama bir taraftan böyle soysuzlar yüzünden niye biz, bizim mesleğimiz bu kadar hırpalanıyor? Niye, niye biz bu haksızlığa uğruyoruz? Biz bunu hak ediyor muyuz? Ne oldu bizim bu kadar zamandır gösterdiğimiz itina, emek?